Evet değerli dostlar, selamlar saygılar Ekin Çadır'dan. Yine bir 13x78 ebatında büyükbaş hayvan çadırının iskeletini kuruyoruz. Bu çadırımızın demiri 3 milim kalınlığında 40-60 profilden oluşmaktadır. Çok özel bir imalattır. Kamu sektörüne hizmet edecek bu. Bu demirimizde bakın galvanize, hani galvaniz. Biz galvanize karşıyız normal şartlarda. Fakat bu galvanize karşı değiliz. Bu galvaniz olması gerekiyor. Galvaniz ismini anlatan kısım, yani sıcak galvaniz dediğimiz malzememiz bu. Soğuk daldırma galvaniz değil. Veyahut da iç dış galvaniz değil. Bu sacdan yapılan galvaniz değil. Hani bu yol kenarlarındaki bariyerler, elektrik direkleri falan var ya. İşte onun imalatında kullanılan galvaniz dediğimiz galvanizimiz bu değerli dostlar. Modelimizi her zaman Ekin Çadır firması olarak siz değerli dostlara anlatıyoruz. Diyoruz ki bir çadırın demir aksamı yan, şurası yan yükseklik. Mesela bu çadırda yan yükseklik tam 2,5 metre. 2,5 metreden sonra şurada bir kırım var. Buradaki kırım kavisli. Bu şekilde çadır alacaksanız demir de bu şekilde kavisli. Bitiyor mu? Bitmiyor. Parmağımı takip edin. Bu kavis döndükten sonra bakın arkadaşlar, tam çatı uca kadar yine kavis var. Demiri büküp eğip ondan sonra biz makası oluşturuyoruz. Tekrar ortadan yan düşük köşeye kadar yine öyle. Yan düşük köşeden yine aşağıya düz. O yan düşük köşe ve orta yine orası bükümlü. Bir çadır firmasından veyahut da biz Ekin Çadır'dan ürün alacaksanız bu şekilde çadırın demirini bu şekilde almalısınız. Çadır sektöründe adı çadır ama işin %80'ini aslında bu çelik yapı oluşturuyor. Buradaki kullanmış olduğumuz ve Ekin Çadır'ın geçmişte ve gelecekteki demirleri daha aerodinamik yapıya sahip, iskelete sahip bu yeni modelimiz CNC makinelerde bu demir bükülerek, işlenerek meydana geliyor. Pekala. Bükülmüş, işlenmiş yapı ve demir bize ne sağlayacak? Yani siz değerli üreticimiz çadırı alırken bu demir büküldü ya, ne işe yarayacak? Yani sizler şu soruyu da sorabilirsiniz. Ya senin çadır da çadır, görünümü aynı. X firmanın çadırı da aynı, görünümü aynı. Neden seni tercih etmeliyim? İşte bu demir bükümü imalatta yaklaşık bu şekilde bir 13'e 78 ebatındaki bir çadırda en az 2 gün, 3 gün imalat sürecini uzatıyor. Bu da maliyet olarak çadırın fiyatına yansıyor. Pekala bunun üreticiye faydası nedir? Üreticiye faydası bu demir Parmağımı takip edin. Kavislemenin amacı demirin mukavemetini yükseltmek. Yani demirdeki statik yapıyı yükseltmek. Daha sağlam bir direnç kazandırmak. Birinci amacı bu. İkinci amacı nedir? Bu demirimizi kurduktan sonra üzerine şurada görmüş olduğumuz katmanlar geliyor. İşte astar geliyor, keçe geliyor. Keçenin üzerine alüminyum folyo ve branda geliyor. Bu malzemeleri çektikten sonra yanlarda gerdirme yapılıyor. Toprak atma işlemleri falan oluyor. Bu malzemeler bu demirin üstüne birebir yapışma sağlıyor. Yani ne kadar gerdirirseniz bu makaslara o malzemeler bu şekilde yapışma sağlıyor. Bu yapışmanın faydası rüzgarlı havalarda demirin üzerindeki malzemeler çırpıntı, çarpma yapmıyor. Yani ses yapmıyor. Doğal olarak ne oluyor? Ahır içerisinde hayvanlara stres yaratmıyor. Bu stres yaratmamasının da size faydası ne? Hayvanlarınızdaki üretim kapasitesindeki yüksek derecede karlılık elde etmek. Hayvanlar strese girerse ne yapar? Süt verimi azalır veyahut da doğurganlık özelliğinde problemler oluşabilir. Demirin sağlamlık kısmını anlattık. Bir de yüksek bir derecede böyle eğim var. Bu eğimdeki hızlı akışkanlık olayı doğu illerimizde, yani kar yükü çok olan illerimizde çadırın üzerinde kar durma şansı kesinlikle kalmıyor. Bu özelliklere dikkat edin. Bu özelliklerde demir aksamı alın. Bu özelliklerde de çadır siparişi verirseniz eğer sizler için uzun ömürlü çadırlar olur. Biz genelde %99 değil %100 boyalı çalışıyoruz ama bu videodaki çadır sıcak galvaniz. Bakın, galvaniz denince akla sıcak galvaniz olması gereken sıcak galvanizdir. Boyalı zaten benim her zaman hayvan sektöründe yaptığım üründür. Her galvaniz sıcak galvaniz değildir. Ya iç dış galvanizde bir ürün var. O profiller sacdan çekiliyor. Bir de daldırma galvaniz var. O da galvaniz. Yani 3 tür galvaniz türümüz var. Olması gereken bu işin adını koyan galvaniz sıcak galvanizdir. Bastırarak söylüyorum. Ama biz genelde boyalı çalışıyoruz. Bu tür bir galvanizli ürünün fiyatı çok yüksek. Bu kamu sektöründe hizmet verecek bir çadır. Bunlara dikkat edersek nasıl bir ürün almalıyız? Bunun farkındalığını öğrenmiş oluruz. Yani şöyle anlatalım. Genelde bu tür videolarımızı çiftçilerimiz izliyor. İki firmanın traktörü var. Tamam, o da 100 beygir, bu da 100 beygir.
Yeni çıkan bir firmanın traktörü neden almalıyım? Yani kendisini belirlemiş bir firmanın traktörünü alıyorum, zaten piyasası var ama X bir firma yeni bir traktör çıkartmış. Bunun bana getirisi nedir? Benim anlattığım özellikler, mesela bu galvaniz, sıcak galvaniz ne işe yarar? Daldırma galvaniz nedir? İç dış galvaniz nedir? Bu farklılıkları böyle dinlerseniz bizden, ona göre piyasadan ürün alışverişi yaparsınız. Ekin Çadır'dan tekrar selamlar. İnşallah rüzgarda sesim iyi çıkmıştır.